Herkese merhaba. Bugün sizlere Sensefly firmasının üretmiş olduğu insansız hava aracı olan ebee Plus'ı tanıtacağım. ebee Plus, Strofor epp gövdesi, ayrılabilir kanat çifti, 1.1 kilo ağırlığı ile oldukça kompakt bir yapıya sahiptir. İHA 0 sınıfına giren ebee Plus, tek kişinin kolaylıkla taşıyıp kullanabileceği elden kalkış ve doğrusal iniş özelliklerine sahiptir. Arkadan itmeli motoru ve kanatları sayesinde süzülerek uçuş yapar. Bu sayede 4900 mAh'lik lityum polimer pili sayesinde 1 saat uçuş süresi sağlar. 1 saatlik uçuşu sırasında 120 metreden yapacağı uçuşlarda 200 hektara kadar alan kapatabilir. 2.4 GHz USB radyo modemi sayesinde 8 kilometreye kadar iletişim sağlar. RTK ve PPK özelliği sayesinde fotoğraflarınızı santimetre hassasiyetinde çekebilir. Yine fotogrametri için gerekli olan fotoğraf dönüklükleri için hassas bir şekilde IMU sayesinde dönüklüklerinizi ölçebilirsiniz. Bunların dışında CORS yani TÜSAGA sisteminden ve yer kontrol noktalarını kullanarak da uçuşlar yapabilirsiniz. Fotogrametrik olarak yapabileceğiniz 4 yöntemi de ebee Plus'ta kullanabilirsiniz. ebee Plus üzerindeki pitotüp sayesinde rüzgarın yönünü ve hızını hesaplayabilir ve bu sayede 45 km/saat sert rüzgarlarda uçuş imkanı sunar. Tamamen Sensefly'ın tasarımı olan 75 gram ağırlığa, sabit odağa, 1 inç sensöre ve 20 megapiksel çözünürlüğe sahip olan soda kamera, fotogrametrik uygulamalar için özel olarak tasarlanmış RGB sensördür. eMotion yazılımı tamamen Sensefly ürünleri için üretilmiş özel bir yazılımdır. Bu yazılımda ücretsiz olarak yükleyebileceğiniz 3 boyutlu altlık haritası sayesinde araziye uyumlu modda planlarınızı yapabilirsiniz. eMotion'da isterseniz alanlarınızı kendiniz belirleyip planlarınızı yapabilirsiniz. İsterseniz altlık olarak KML yükleyebilir. Bu KML'ler üzerinden blok ve şeritvari planlar yapabilirsiniz. Büyük alanlar gibi yaptığınız planlarda batarya değişiminden sonra ebee Plus bir önceki uçuşunuzda kaldığı son fotoğraftan göreve başlar. Bu sayede tekrar tekrar aynı hatları, aynı fotoğrafları ölçmemiş olursunuz. Bu da size hem zamandan hem de fotoğraf sayısından avantaj sağlar. eMotion'da yaptığınız planların tamamını simülasyonda oynatarak kontrollerinizi yapabilirsiniz. Ayrıca değişen sürekli bir alanınız varsa daha önce yapmış olduğunuz uçuşlarda oluşturduğunuz DSM modellerinizi eMotion'a yükleyebilir.
Yüklemiş olduğunuz DSM modeli altlık olarak kullanıp planlarınızı araziye uyumlu bir şekilde yapabilirsiniz. Yazılımdaki güvenlik önlemleri sayesinde düşük batarya durumunda, sert rüzgarlarda, kamera problemlerinde, iletişim kesilmesi durumunda ve GNSS sinyallerinin zayıfladığı durumlarda ebee Plus'ı otomatik olarak home pozisyonuna geri çağıracaktır. ebee Plus ile yapmış olduğunuz PPK'lı uçuşlarınızı üçüncü parti bir yazılıma ihtiyaç duymadan eMotion ile prosesini yapabilirsiniz. eMotion programı herhangi bir ücret ödemeden istediğiniz kadar bilgisayara kurabilirsiniz. ebee Plus'ta hassas tarım uygulamaları için multispektral kamera olan Sequoia kamera ve termal uygulamalarınız için Thermomap kamerada kullanabilirsiniz. Daha detaylı bilgi almak için aşağıdaki iletişim adreslerinden bize ulaşabilirsiniz.